Herkese merhaba, ben Serra Zehra. ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği'nde bu sene 2. sınıftayım ve ODTÜ Kitap Topluluğu'nda da 2. senem. Biz kitap topluluğu olarak bu dönem sizlerle yeni bir seriye başlamak istedik. Okuduğumuz, sevdiğimiz kitapları anlattığımız 2-3 dakikalık videolar paylaşacağız YouTube hesabımızda ve sonrasında bu videolardan bir playlist oluşturacağız. Bu şekilde kendimize ve size bir arşiv oluşturmak istedik. Bu serimizin ilk kitabı da bu hafta kritiğini yapacağımız Ursula K. Le Guin'in Karanlığın Sol Eli kitabı. Kitabımız dünyaya çok benzeyen Gethen isimli, yani kış anlamında bir gezegende geçiyor. Bu gezegen adı üstünde çok soğuk bir iklime sahip ve en sıcak zamanlarında bile yarı kutup iklimini yaşıyorlar. Bu gezegenimizin diğer bir en önemli özelliği ise burada yaşayanların çift cinsiyetli olması. Kitabımızda cinsiyet bir statü veya güç olarak kullanılmıyor. Hatta yazarımız bize cinsiyetin olmadığı bir gezegende savaşların da olmayacağı mesajını vermek istemiş. Kitabımız Elçi Ea'nın bu gezegene gelmesiyle başlıyor ve onun yaşadıklarını okuyoruz aslında. Onun hayallerini, beklentilerini okuyoruz biz kitapta. Ve size kitabımızın isminin geldiği satırları okumak istiyorum. Işık karanlığın sol elidir, karanlıkta ışığın sağ eli. İkisi birdir, yaşam ve ölüm yan yana. Ben de bu satırları çok beğendim aslında. Eğer siz de bizimle Karanlığın Sol Eli kitabını tartışmak, fikirlerinizi bize söylemek isterseniz sizi 12 Kasım saat 8'de yapacağımız kitap kritiğimize bekleriz. Ayrıca bir şey eklemek istiyorum. Spotify hesabımızda Karanlığın Sol Eli'ni okurken dinleyebileceğimiz bazı sözsüz şarkıları derledik sizin için. Onlara da Spotify hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Gerçekten kritiğe gelmenizi sabırsızlıkla bekliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.